Merhaba arkadaşlar, serimizin beşinci günüyle sizlere merhaba diyoruz. Ee, öncelikle kanalımıza abone olmayı, bildirimleri açmayı, yorum ve beğeni yapmayı lütfen videolarımıza unutmayın. Yorumlarınız bizim için önemli. Evet, güne bakalım başlayacağız şimdi. Evet, ee, şu an haberlerdeyiz. Evet, bir önceki bölümde masalarımızı koymuştuk. Ee, yarı peynir yarı salamlı bir pizza istiyor ama iki kere fırınlanmasını istiyor bu müşterimiz. Bakalım, bu arada çiçeğimizi de suladık. Onu da ihmal etmiyoruz. Evet, önce pizza hamurumuzu açıyoruz. Pizza sosumuzu güzelce yerleştiriyoruz. Evet, pizza için mozzarella peynirimizi koyuyoruz. Yarısı sucuklu pizzamızı yaptık. Evet, yarısı da peynirli olacak. Müşterimizin siparişine tekrar baktık. Bir kere fırınladık. Şimdi ikinci kere fırınlıyoruz. Müşterimiz böyle istemişti. Bakalım ekstra iyi pişmiş pizzamız müşterimiz tarafından beğenilecek mi? Bir bakalım. Evet, şöyle pizzamızı dilimliyoruz. Pizzamızı kutuya yerleştirip müşterimize teslim ediyoruz. Müşterimiz mükemmel değil ama yine de mükemmele yakın demiş. Çok beğenmedi ama yine de olur dedi. Sucuk ve sosisliğe bayılırım ama bu sefer koyu kenarlı istiyorum demiş. Tabii koyu kenarlıdan kastı ne onu bilmiyorum ama e, bir sucuk ve sosisli pizzanın iki tarafında da sucuk ve sosis vardır. Yarı sucuk yarı sosisli değil demiş. Burada altta bir açıklama var. Ona göre yapmaya çalışacağız. Çok da anlamış değiliz ama bakalım deneyelim. Evet, pizza sosumuzu koyduk. Peynirimizi de koyduk. Evet, sanki görselde gözüktüğü gibi e, sucukları güzel dizmeye çalışıyoruz. E, her sucuğun üzerine sanki bir böyle bir sosis gelecekmiş gibi duruyor ama bakalım, hani bir deneyelim nasıl olacak. Bunu ilk defa yapıyoruz. Müşteri de sanki tam istediğini anlatamamış bizlere. Evet, fırına koyuyoruz. Bakalım pizzamız bir pişsin. Ardından dilimleyeceğiz.
Genelde müşteriler sanki altı dilimi seviyor gibi. Yani e, biz genelde sekiz yapmaya çalışıyorduk ama şimdi altı yapalım. Hoşuna gidecek mi gitmeyecek mi? Müşterinin bir bakalım. Evet, pizza için teşekkürler demiş. Bahşiş de attı bizim için. Teşekkür ediyoruz. Evet, bir müşterimiz var. Pizzaya bayılırım demiş. Evet, ismi Jameson'mış. E, peynirli bir pizza yiyeceğim. Yarısında biraz sosis isteyeceğim demiş. E, anladığım kadarıyla yarısı peynirli, sade peynirli olacak. Yarısı da sade sosisli olacak. Evet, pizza sosumuzu ayarladık. Mozzarella peynirimizi ayarladık. Evet, sosislerimizi ayarlıyoruz. Diğer tarafa taşmadan. Evet, fırına koyuyoruz şimdi. Bakalım müşterimiz beğenecek mi pizzamızı? Pişmesini bekliyoruz. Evet, pizzamız pişti. Sıra dilimlemeye geldi. Evet, dilimliyoruz. Her zamanki gibi altı dilim yapıyoruz. Ee, özel bir istek gelmediği sürece hep altı dilim yapacağız anladığımız kadarıyla. Evet, pizzamızı beğendi. Evet, bir fakir daha geldi. Ee, ne olursa olsun bana bir pizza vermeni istiyorum dedi. Biz kafamıza göre bir pizza yapacağız. Evet. Pizzamızı yapalım. Süre sanki çok hızlı doluyor gibi. Yani üç müşteri ile e, günü kapatıyoruz. Yani süre biraz daha uzun olsa sanki iyi olur gibi. Yani süre çünkü yetmiyor arkadaşlar. Yani üç müşteri, dört müşteri de gün bitiyor. Yani çok kısa sürüyor. Evet, pizzamız pişti. Pizzamızı dilimliyoruz. Her zamanki gibi altı dilim kutuya koyup teslim ediyoruz. Teşekkür ediyor. Biz teşekkür ediyoruz kendisine. Evet, günü burada noktalıyoruz. beşinci günümüz bitiyor. otuz dolar kazanç elde etmişiz. yedi dolar bahşiş almışız. Bugünün sadece karı altmış altı sent. Evet, altmış altı kuruşa tekabül ediyor. Öyle söyleyeyim ben size. E, mantarlı pizza açılmış. Bundan sonra pizzalarımızda artık e, mantar da kullanabileceğiz. E, pizzalarda artık malzemeleri iyice arttırıyoruz. Fırınımızda tamirata gerek yok. E, çeşitli tablolar, vazolar vesaire var. Bunları sizinle bir gün özellikle inceleyeceğiz.